Niye sakladın bunu bugüne kadar?
Bilmiyorum. Unutmak istedim herhalde. Alfonso'dan kaçıyordum sürekli. Birdenbire karşıma çıkınca...
Şimdi netleşti bazı şeyler gözümde.
Ne gibi?
Seni defalarca kovmama rağmen neden geri geldiğini hep merak ediyordum. Niye her seferinde dönüyor diye. Hatta benimle bir alakası var mı diye de düşünmüştüm. Meğer yokmuş. Sen bana değil, şoför Tarık'a dönüyormuşsun. Benim yanımda olmamak değil. Şoför Tarık olmamak korkutuyormuş seni. Çünkü şoför Tarık olmayınca geriye bir tek Alfonso kalıyor.
Bir Çin atasözü vardır, bilir misin? Bir kadın bir lafı ters anlamak istediğinde ne kadar düzelsen de boştur.
Dünyanın en iyi rallicisi olmakla dünyanın en iyi yalancısı olmak. Ne zor bir seçim olmalı. Çünkü şoför Tarık dünyanın en büyük yalancısı.
Kesin daha büyüğü vardır.
Ama onlar bana yalan söylemiyor. Benim için sensin. Ama üzülme. Yakında meşhur bir şarkıcı olacaksın. Adını da Bertu filan yaparız. Rallici Alfonso ve yalancı Tarık'tan sonra şarkıcı Bertu. Hiç fena değil.
O zamana kadar şoförün olarak kalmak isterdim. Ama Vahi Bey ve Ümit gerçeği bildikleri için...
Ben işin o kısmını halledersem?
Hakikaten çok iyi bir kadıncağız değil mi Belgin?
Sus Hulusi, sus öyle.
Ah o Tarık'ı bir yakalayacaktım ben Hacer ablam.
Fazla konuşma, önüne bak.
Oğlum Hulusi şimdi yandın işte.
Yani beni şoförünüz olarak istiyor musunuz hala?
İstiyorum demedim. Ben babam ve Ümit kısmını ayarlarsam diye sordum.
Biraz düşünebilir miyim?
Olabilir. Mesela misafirine bir çay koyarken.
Ayşe, sen Vahi Beylere gitmedin mi?
Hayır, ders çalışıyordum.
Ne zamandan beri buradasın sen?
Sen kaportacıda çalışmaya başladığından beri. Nasıl haklı? Sen dünyanın en büyük yalancısısın. Sevgili Bertu.
Demlemene gerek yok, poşet de olur.
Tamam, iki dakika sonra oradayım.
İki dakika. Bana yeter de artar bile.